Ya bence tişört sayesinde oldu.
Uğurlu tişört diyorsun yani.
Hı hı.
Hep böyle devam edeceksen sen de kalsın.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Barış bir gelsene abi.
Tamamdır. Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz.
Nedir durum?
Hangi durum?
Zeynep, sıkılmadın mı salağa yatmaktan ya?
Salağa yattığın falan yok. Ya sadece bir durum yok ortada. Yani bir şey söylediği falan yok işte, görüyorsun.
Ya niye böyle şeyler hep erkeklerden beklenir ki anlamıyorum.
Ya ondan değil, sadece emin değilim.
Ne değilsin? Gözün içine bakıyor.
Ciddi misin?
Ya evet. O da senin kadar çok utangaç. Anlamıyor musun?
Vallahi üzgünüm, o zaman sonsuza kadar böyle devam edecek.
Ya niye? Sen niye bir şey yapmıyorsun?
Ya ne yapayım, çocuğun boynuna mı atlayayım Yağmur?
En hızlı etki o ama... Ya senin öyle bir şey yapman için kafana tuğla falan düşmesi gerekiyor.
Bravo, iyi tanımışsın beni.
Tamam. Karşısına geçip konuşamıyorsun şimdi. O zaman çiz, yaz, şarkı söyle. Geç bilgisayarın karşısına, içinden gelen her şeyi anlat.
Bir de amuda kalkayım mı?
Gerekiyorsa onu da yapacaksın kızım.
E saçmalama ya.